Arkadaşlar merhaba. Hobi bahçemizin ikinci bölümünde sizlerle birlikteyiz. Daha önce ağaçların dikimini göstermiştik. Şimdi ise yapılan işleri size sırasıyla anlatayım. Kapımız daha önce bu aşağı taraftaydı. Yer için uygun değildi. Çünkü girişin yukarıdan olması gerekiyordu. Biz kapımızı aşağıdan söktük ve üst tarafa şu yukarı kısmını aldık. Ayrıyeten etrafına da gölgelik yaptık. Normalde gölgelikler 1,5 metre civarında. Burası için uygun olan da o. Ama biz biraz fazla aldık. Arkasına sarkıttık. 2 metrelik aldık. Şu şekilde. %90'lık gölgelikler kalmamış. O yüzden %75'lik bir top 100 metrelik aldık. Burayı da komple dolandı. Bizim işimizi de gördü. Şu kısma biraz ekim yaptık. Suyumuz şu anda olmadığı için elle sulama yapıyoruz. Ondan dolayı su ihtiyacı olmayan kavun ektik, mısır ektik. İleride işte soğanımız var, bamya var. İşte çocuklar oynuyor. Şuraya bir çardak yaptık. Gölgeden ve yağmurdan korunmak için. Bu arada reklam da girdi araya. Çocuklar da bu şekilde oynuyorlar toprakla. Mısırlarımız. Şuralardakiler kavun. Kavun fazla su istemediği için biraz fazla kavun diktik. Mısır, patateslerimiz, soğanlarımız. Akşam çayı içiyoruz semaverde bu arada. Burada organik çileklerimiz var. Bolu'dan getirdik. Köyümüzden. Daha sonra genişleyecek bunlar. Ağaçlardan bazıları yaprakları kurudu. Şiddetli sıcak olmuştu. Akabinde de çok yağmur yağdı. Ama tutup tutmadığını bilemiyoruz şu anda. Eylül ayına kadar bekleyeceğiz.
Bunlar da bamyalar çıktılar. Ayvalarımız büyümeye devam ediyor. Hala çiçek de açıyor bir taraftan. Burada da köyden getirdiğimiz naneler var. Evet, daha sonra da kalan kısımları paylaşacağız yaptıkça. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sayfamıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz. İyi günler.